Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Şimdi birinci konu diyelim, yani aslında birden fazla konudan oluşuyor. Denge, ağırlık merkezi ve basit makineler gibi 3 tane konudan. Bunları bitirdikten sonra olmazsa olmaz örneklerini yaptıktan sonra tabii ki de kontrol noktası dediğim, yani her ünitenin kendime göre sonuna koyacağım karma testlerden oluşan testler grubuna hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak tabii 3 tane test olacak. Yani şöyle 3 tane yapayım dedim. Karma olacak hepsi. Yanıt anahtarını PDF'nin üzerinde görmüş olabilirsiniz. İlk videonun girişinde demiştim. Şöyle bir ekran görüntüsü almak adına, yanıt anahtarını bir elde etmek adına şöyle bir tutuyorum. Ve teste devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım yani nelerimiz var. Şimdi kontrol noktası bir testi. Bakın buraya da yazmışım, videosunun girişindedir. PDF'de görünce diye. Sürtünmesiz yatay düzlemde K cismi F1, F2, F3 kuvvetleri etkisinde güneydoğuya doğru ilerlemektedir. Cisme etki eden ve şekil 1'de gösterilmeyen F3 kuvvetinin en küçük değeri şekil 2'dekilerden hangisidir? Güneydoğu arkadaşlar, güneydoğu dedi. Şimdi o zaman biz buradan böyle tam 45 dereceden gitmek zorundayız biliyorsunuz. Şöyle yapayım ben. Şu tarafa doğru oluyor. Başka hiçbir şey güneydoğu olmaz bu arada. Şimdi tabii eklemeye başlayacağım. Ucuca ekleyeceğim. Net kuvvetimizin yani sonuç olarak güneydoğuya doğru gitmesi gerekiyor, olması gerekiyor. 2 numarayı ekliyorum böyle. Bir tane vektör sorusu koyayım dedim, böyle değişik bir şey. 2 numarayı kullandım. Şimdi ben üçüncü vektörümü şöyle bir şey ilerlemektedir diyor ya, en küçük dedi. Şimdi sen burada, ben bunu neden koydum buraya? Sıfırlamak adına bir vektör kullanmak isteyebilirsin. Üçüncü vektörü buraya getirirsin. Net kuvvet sıfır olur dersin. O zaman 1 numarayı seçersin. Net kuvvet sıfır olduğu için de, yani denge iki türlüdür biliyorsunuz. Bir statik denge vardır, bir de dinamik denge vardır. Yani net kuvvet sıfırsa ya duruyorsundur ya da sabit hızla hareket ediyorsundur. Sabit hızla hareket etmeye devam edersin. Zaten adam ilerlemektedir diyor. Problem yok. Şimdi sen ama bunu yaptığın zaman 4 birimlik bir kuvvet kullanmış oluyorsun. Acaba bu mudur? Bakın şu da olabilir. Şöyle bir kuvvet yaparsınız. O zaman burada bileşkeniz şuna döner bakın. Şöyle bir bileşke elde edersiniz. Bu tarafa doğru gidersiniz. Ama burada bileşkenin küçüğünü istemiyor. Yani ne diyor? F3 kuvvetinin en küçük değerini soruyor. O zaman ben bir noktadan bir doğruya inilebilecek en küçük, yani uzaklık diktir herhalde. Şu oluyor bakın, dikkat ederseniz. Şu burada. O zaman tabii bileşkemiz daha büyük çıkıyor. Bakın bileşke şuna doğru gidiyor. Böyle güzel bir şey oluyor ama bu noktadan buraya çizebileceğim en kısa yol dik inmek oluyor. O da galiba 3 numaraya denk geliyor. Şu 2 numara oluyor. Bakın bunların zaten büyük bir çoğunluğu sağlıyor. Bakın 5 numara şuraya getiriyor bizi. Bir tek burada olmayan 4 numara, yani diğerlerinin hepsi bir şekilde olur. Ama bunların içerisinde en küçük olanı kimdir derseniz 3 numara olur. Yanıtımız Ceyhan oldu.
Evet, şimdi devam edelim bakalım. Efendim burada bir yatay düzlem var. Burada durmakta olan X var. Asılı olan bir tane Y cismi var. T de onları çaprazda tutmuş. İşte X cismini etki eden sürtünme kuvveti. Ya biz bu noktayı böyle aşağı doğru çektiğimizde sonuçta bu da bu tarafa doğru gelmeye kalkacak ya, sürtünme kuvveti herhalde şu tarafta bir yerde olur. F diye gösterelim. Ve ipteki gerilme de şurada olacak. Şu noktadan şöyle çekecek. Bu da T'miz olacak. Yani evet. Tabii X cisminin dengesini düşündüğümüz zaman şurada onu tutan bir ip gerilmesi daha olacak. T üssü diyeyim ben ona. O da galiba F'ye eşit olacak. Dengede deniyor çünkü. Y cismi daha ağır olsaydı dengede olan diye söze başlamışım. Onu aradım açıkçası da. Tabii o zaman T üssü F oluyor. Bu noktada da şu tarafa doğru F gelmiş oluyor. Aşağıya doğru da bizi Y cismi çekiştiriyor. Evet, böyle bir durumumuz var. Şimdi dedik ki K'ye bağlı ipteki gerilme T'dir. Y cismi daha ağır olsaydı F ve T nasıl değişirdi? Denge bozulmuyor denmiş. Yani bunun daha ağır olsaydı tabii bu böyle bizi aşağı doğru götürebilirdi ama dikkat ederseniz dengenin bozulmadığı söylendi. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yani siz diyelim ki şu tarafa doğru bir Y var. Burada işte bir tane de böyle T var. Şuradan göstereyim onu böyle. Onun düşey bileşenine baktığımız zaman şu T'ydi. Dikkat edin şimdi. Şu T karşılık olarak beni tutuyor. Kim bu? TY. Beni tutuyor. Buradan da yana inersek şu tarafa doğru kim var? TX. Onu kim tutuyor? Şuradaki F dediğimiz sürtünme kuvveti. Yani bunlar birbirine eşit olacak. Biz de böyle karşılıklı TY ile Y olarak birlikte eşit olacağız. Şimdi sen bunu arttırırsan, Y'yi arttırırsan mesela 2Y yaptın, 3Y yaptın. O zaman bu burada böyle artmak zorunda kalacak seni dengelemek için. TY'nin yeni durumu söz konusu olacak. Bu tarafa geldiğiniz zaman bu da böyle olacak. O zaman yatay bileşen büyür. O zaman ona karşılık gelen sürtünme kuvvetinin de büyümesi gerekir. Otomatik olarak da T zaten büyümüş oluyor. Buradan hani çok net her ikisinde artar. Yani T artar, yatay bileşeni artarsa o zaman sürtünme de artar diyebiliriz. Böyle bir şey. Sürtünme kuvveti öyle her zaman sabit kalacak diye bir şey yok. Yani maksimum değeri vardır. Ona ulaşıncaya kadar gidersiniz yani. Tabii biz de orada denge bozulmuyor derken onu kastettim. Şimdi efendim türdeş küplerden oluşan ağırlık 4G'dir. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre X cismini dengede tutan X ağırlığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi burada tehlike şu. Buradan böyle X'te tutuyorsunuz ya. X eğer yeterince büyük olmazsa bu arkadaş Tetris parçası böyle küt diye bu tarafa düşer. Çünkü gördüğünüz gibi hani bu tarafa düşme eğilimi var zaten. Ağırlık merkezi de şu oturma yüzeyinin dışındadır. Buna nasıl karar veriyorum? Buna şöyle karar verebilirim. Bakın şuradan mesela şöyle işte 3B gösterdim diyelim ki şu 3'ünü aldım. Şuradan da bir tane gösterdim. Böyle P yapayım ben. Bunların hepsini böyle çizeyim ben. Bakın birazdan dik uzaklıklar konuşulacak.
Şöyle yapayım hatta böyle güzel güzel. Buralara 1, 1 diyorum tam sayı gelsin diye. Burada da öyle yapayım. 1, 1. O zaman burası 2 olacak. Şimdi gereğinden az olursa bu tarafa doğru düşmeye kalktığınız zaman şu noktaya göre tork alınır. O zaman bakın ne yazacağım? X'in minimum değeri için, X'in min değeri için diyeyim diye, tamam mı? Min değeri. O zaman bu tarafa doğru düşme durumumuz var. Bakıyorum P çarpı 1 bana yardım ediyor. P çarpı 1. Onunla birlikte bu tarafa doğru tutmaya çalışan, düşmesini engellemeye çalışan X'i yazacağım. X çarpı şuradan 1, 2, 4 birimde uzaklık o. Eşittir 3P çarpı da buradan 1 olacak. Şimdi 4x eşittir o zaman 2P olur. X eşittir. En azından P bölü 2 olmak zorunda dengede tutabilmek için. Ben P dedim de soruda G idi. Yani ona bakmadan yaptık. Artık G bölü 2 tadında yapacağım onu. Ha bak şimdi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Dikkat ederseniz burada boy sırası bir durum var. Eğer A olmuyorsa burada böyle sırayla gidiyor ya. Bu tür sorularda aslında yanıt Edirne'dir. Yani Edirne'dir <laughs> derken genel olarak değil. Yani A değilse E'dir. Boy sırası yapılmak şartıyla yalnız. Yani sınırları bulmaya çalışıyoruz. Yani adam kritik değeri buralara bir yere koyacak. Ben ondan büyüktür. Yani bundan olamaz diyeceğim. Büyük olamaz ya da Bolu'ya koyacak kritik değeri ondan küçük olamaz deyip kurtaracağım. Şimdi bir de maksimum değere bakalım. X'in maksimum durumu için ne olacak? Ona bir bakalım. Şimdi çok ağır bir şey koyarsanız da bu sefer bu tarafa doğru takla atma durumunuz olur. O zaman da buraya göre tork alırız. Şimdi biz ne yaptık? Karışıklık olmasın. Minimum için buraya göre tork aldık. Maksimum için de buraya göre tork alacağız. Yazıyorum tekrar. Bunlar böyle bu tarafa, X de diğer tarafa. P çarpı 1, artık P dedik kusura bakmayın. Artı 3P çarpı 1, 2, 3. Oh güzel. X çarpı 2, 4, 6 oldu. 6 yaptık burada. 9 var, 10 var. 6 tane X eşittir 10P oldu. X buradan 5 bölü 3P gelir. Şimdi 5 bölü 3P arkadaşlar bakın. 5 bölü 3P ne kadar bir şey? 6P bölü 3 olsa zaten 2'ye denk gelecek. Yani 2P olacak. Ama 6P bölü 3 olsaydı 5P bölü 3, yani 6P bölü 3 değiliz biz. 5P bölü 3'ten büyük olamazsın. Yani 6P bölü 3 olamazsın. Yani 2P olamazsın. O zaman burada Edirne yanıt olacak. Hangisi olamaz demişti? Edirne oldu. İki taraftan da hem minimum için hem maksimum için gayet güzel. Yani soruyu yanıtladık. Ha, bu bizim tanıtımda kullandığımız güzeller güzeli soru. Çok güzeldi renkleri. Onun için bunu paylaşmak istedim açıkçası. İşte dikdörtgen biçimindeki türdeş X, Y, Z levhalarının kütleleri X, M, M, X, M, Y, M, Z'dir konuşabilirsem. Levhalardan Y ve Z iki parçaya ayrılıp iki parçaya ayırıyormuş. Ondan sonra şekildeki gibi yerleştiriyormuş kütle merkezleri. Yani bunu şundan dolayı söylüyorum. 2Y almayacaksınız. Bunlar başlangıçta boyutları aynı olan dikdörtgen parçalardı değil mi? Dikdörtgendi. Bunları böldüm diyor bak. Şimdi X'inki burada. Onu bir unutmayalım. X burada. Y'ninki burada. Efendim Z'ninki de burada.
Şimdi güzellik şu. Orijinal ağırlık merkezi madem O olacak, o zaman biz X'in karşısına bu çizgi üzerinde çıkmak zorundayız ve bu çizdiğimiz çizgi de tabi buradan geçmeli. Şimdi ağırlık merkezi burada olacak şekilde. Onun için X ile O'yu birleştirdim. Sonra X ile Y'nin de ağırlık merkezi ikisini birleştiren çizgi üzerinde olacaksa bu biraz fazla kaçmış gördüğünüz gibi. O zaman ben ne yapıyorum? Y ve Z'yi buraya topluyorum. Yani Y ve Z ağırlık merkezi olarak şuraya geliyorlar. Bakıyorum buraya, şimdi burası 1. Burası da galiba gayet şöyle yaparsak 3. O zaman bak ne yapıyoruz? Yani Y'ye M desem M çarpı 3 Z çarpı 1. O zaman bu da ne yapacaktır? 3M olacaktır. Bir daha yapalım. M çarpı 3 3M çarpı 1. O zaman tam bu noktada hepsini buraya toplayacağım ya ben şimdi Y ve Z'yi. 4M var arkadaşım. Şimdi ondan sonra madem orijinal ağırlık merkezi de burası. Şimdi bakın buraya. Burası K, burası 2K. Köşegenler olarak gidiyorum. 1, 2, 2K dedim. Bu da K oldu. O zaman ne olacak? 4M çarpı K eşittir X çarpı 2K yaptık. K'lar gitti. Şununla da şu gitti. 2 çıktı. Buraya yazabilirsem X eşittir 2M çıktı. Şimdi en büyük Z oldu. Z en büyük oldu. Sonra X oldu. Sonra da Y oldu. Z, X, Y'yi arıyoruz. Z, X, Y'yi aradık. Bulduk. 4 Ceyhan oldu. Çok güzel bir soru olmuş. Ben çok beğendim. Efendim bir tane yatay duran sürtünmesi önemsiz işte fıstık gibi ortam diyor. Türdeş çubuk makaralar yardımıyla dengelenmiştir. Buna göre çubuğun ağırlığı X makarasının ağırlığının kaç katıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi ne dedi bize? Türdeş çubuk dedi. 5 bölmeli yalnız, ona dikkat edelim. Herhangi bir şekilde ağırlık vermedi, bir şey yapmadı. Ben bunu o zaman hani G diyorum. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle kapatırsam çubuğu tutan iki tane ip var. Bu ip gerilmelerini G'nin ne tarafa yakın olduğuna bağlı olarak yapabilirim. Sadece ip gerilmelerini düşünün, tamam mı şu anda? Şimdi burası 1 ise burası o zaman o mantıkla 3 oluyor. O zaman bakın buraya ben T dersem T çarpı 3 bu ipteki gerilme çarpı 1 dediğimde burası 3T olur. Ve ben G'nin 4T olduğunu burada yazmak durumundayım. Çünkü iki tane işte ip çubuğu tutuyordu. Sonra 3T buradan geldi böyle bakın. Burası 3T. Bu 1. Aynı ipin her yerinde gerilme aynıdır. Burası da 3T. Bu da tamam. Şimdi şu X makarasının artık ağırlığını, dengesini, olayını inceleyebiliriz. Buradan da aşağıya X var. Buradan aşağıya T var. Yukarıya doğru 6T var. Aşağıya doğru X artı T var. X buradan 5T gelecek. Onu da bulduk galiba. X eşittir 5T diye yazalım. Şimdi böyle bir gelsinler. Dedi ki çubuğun ağırlığı X makarasının ağırlığının kaç katıdır? 4 bölü 5 katıdır diyebiliriz. Tam çıktı yani.
Ya da 5 bölü 4'tü de yani ben tabii çubuğun ağırlığı onun kaç katıdır dedim. 4 bölü 5 katıdır geldi. Burada sinüs kosinüs falan vermişim. Kullanır mısınız bilmem. Düzgün türdeş çubuk şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre T1 T2 çubuğun ağırlığı aşağıdakilerden hangisidir gibi söyleyebiliriz. Şimdi burada şöyle bir arkadaşın ağırlığını G diye verelim. T1 T2 sorulmuş. Ona bir bakalım. Şimdi bir kere buradaki kuvvetle buradaki kuvvetin aynı olma zorunluluğu var. Neden? Bu iplerin düşey bileşenleri bunlar. Şuraya göre tork aldığınızda bakın T1'in torku uçar. Şöyle bu tarafa doğru onu da göstereyim isterseniz. Hani şöyle çekiştiriyor ya. Şuraya göre tork alınca uçar. Onların yatay bileşenleri de gider. Sadece bu ikisine kalırsınız. Sadece bu ikisine kalırsınız. Bunlar eşit şekilde bunu paylaşmak durumunda kalırlar. Peki biz burada şimdi şöyle bir şey yaparsak buna diyelim ki yani bunlar eşit olursa açıları da eşit olduğu için şu ip gerilmesiyle şu ip gerilmesi birbirinin aynısı olacak tabii. Ben şimdi tam sayı gelsin diye 30 60 90 üçgeni ya. Buna 2T veriyorum. Buna da o zaman 2T vermek zorunda kalıyorum. Buradan aşağı indiğiniz zaman bunların yatay bileşenleri de en azından tam sayı gelecek. Yani o güzellik var. Şimdi 60 ise burası 60 oluyor. 30'un karşısı ya da 60'ın komşusu. Hani 30 60 90 üçgenini bilmek lazım. T dedik buna. O zaman buna da T dedik. Bakın sağa doğru T var, sağa doğru T var. Bunları tek başına tutan kim var? T1 var. O zaman burası 2T olur arkadaşım. Tamam, bu da güzel. Madem buna T dedin o zaman 60 derecenin karşısındaki kenar da yani kuvvet olarak baktığımızda tabii şurası da 60 ya, T kök 3 verecektir. O zaman 2 tane T kök 3 de G tarafından dengeleniyor. 2T kök 3 diye de bunu bir yazalım. Şimdi o zaman galiba en büyük oldu. G büyük oldu. T1 T2 bakın eşit oldu. Ben buna 2T demiştim hatırlayın. Burada da T1 de 2T yani çıktı. O zaman Denizli'ye gider bu soru. Şimdi devamı geliyor. Şöyle bakalım 7. sorumuzda ne var? Efendim bayağı bir ortam karışmış. Makaralar özdeş ve ağırlıkları G olup şekildeki cisimlerle birlikte falan filan. Yani evet dengelenmiştir. Buna göre F1 F2 oranı kaçtır? Şimdi birinci testte ben hani çok yüklenmeden gitmeye çalıştım ama sayı bulurken bile seni uğraştırmak istedim. Birkaç tane soru var burada bakın. Yani seçenekler sayı oldu ama soru ucuz olmadı. Yani uğraştıran şeyler seçmeye çalıştım. Hani kolay olduğunu düşündüğümüz bu testte. F1 F2 oranı kaçtır? Bakalım. Şimdi burada 2G var. 2G'yi taşıyan ipteki gerilme 2G'dir. Geldi buradan, burası da 2G oldu. Buradan geldi, burası da 2G oldu. Şunun kendi ağırlığı var G diye. Dengesini incelersek 2G alttan çekiyor. G de buradan çekiyor. O zaman burası 3G olur arkadaşlar. Buradan aynı ip devam edince de F1 3G diye karşınıza gelir. F1'i hallettik. F1'i hallettik.
Efendim şimdi buradan devam edeceğiz. Şunun dengesine bakıyoruz. 2G burada, 2G burada. Makara ağırlıkları, makaralar özdeş ve ağırlıkları G olup dediler. Unutmayalım onu. Burada G makara ağırlığı var. O zaman şu ipteki gerilmeye tekrar edelim. 2G burada, 2G burada ya 4. Aşağıya doğru G var. Aşağıya doğru ip gerilmesi var. O zaman bunun olayı 3G olmak zorunda. Bu 1. Ondan sonra devam ediyorum. Şunun dengesini incelersek yukarıya doğru tutan 3G var. Şimdi burada bu makaranın, yani makara demişim, cismin ağırlığı var G. Bir de bu ipteki gerilme var şu. Bu F2 olduğuna göre aynı ipin her yerinde gerilme aynı ya, bakın şuradan F2 geldi. Şu ikisinin toplamı 3G yapacak. O zaman galiba F2'de 2G çıktı. Bunların oranı nedir diyor. 3 bölü 2 gelir. Denizli olur. Devam edelim bakalım. Evet. Evet, bu testin son sorusuna geldik. Ne yapmışım böyle? Dayanamamışım. Hani birinci test kolay olacak diye burada bir saçmalamışım. Türdeş çubuklar diyor. Türdeş çubukların tam ağırlık merkezleri ortasında olduğu için zaten buralara göre tork alabilirim birazdan. Çok da sorun çıkarmayacaklar gibi gözüküyor. Dengededir diyor. X cismi desteğe yaklaşırken T1 ve T2 nasıl değişir? Şimdi hemen burada bunu söylediği zaman bunu bu tarafa götürüyoruz ya. Şimdi bunun hani kendine göre bu tarafa doğru döndürücü etkisi vardı. Şimdi T1'i soruyor. Ben bunu bu tarafa götürüyorum. Şu ipteki gerilme ne oluyor? Karışıyor. Bak beni buraya odaklıyor. X'i bu tarafa götüreceğim diye. Benim aslında soruya buradan başlamam lazım arkadaşlar. Buradan başlayıp şu ipteki gerilmenin ne olduğunu bulmalıyım ki bu tarafa doğru giderken bunun etkisi azaldığında, torku azaldığında T1'in nasıl yanıt vereceğini bulayım. O zaman bak ne yapacağız. Şimdi aşağıya odaklanıyorum ben. Kimse zaten Y'den hani bahsetmiyor bile. Yani ağırlığının ne olduğunu bilmiyor bile. Ama bunun ağırlığının sabit olması işime yarayacak. Mesela şimdi ben buraya göre tork aldığımda bu bilmediğim adam ortadan kayboldu. Şimdi bu uzaklıklar da eşit olduğuna göre Y çarpı 1 T2 çarpı 1 olacak. O zaman yazayım T2 çarpı 1 eşittir Y çarpı 1. Bu sabit. Şurası sabitse o zaman T2'nin kaçışı yok. O da sabit olmak zorunda. Hemen buradan değişmezleri bir bulayım. Evet. Sonra bunun sabit olduğunu, bunun sabit olduğunu söyleyince burası o zaman şu bilemediğimiz ip galiba sabit kalıyor. Ona dikkat. Şimdi de buraya göre tork alacağım. Bu ipteki gerilmeye ben T üssü diyeyim. Buradan çekiyor beni. Şurada X var. Şu uzaklığına da A diyeyim. Hani giderek azalıyor. Şuraya göre tork aldığımda bakın ne oluyor. Buradan da kim var tabii? T1 var. T1 çarpı 2 eşittir X çarpı A. Efendim artı T üssü çarpı 2. Böyle bir şey var. Burası sabit zaten. Bunda bir değişiklik yok. X de değer olarak sabit ama A azalıyor. O zaman burası galiba azalıyor. Buna karşılık vermek zorunda T1. T1 de azalır. Yanıtımız evet Bolu olur. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kontrol noktası 1 testinde hani kolay olduğunu düşündüğümüz testte yani son soruya geldik. Umarım beğeniyorsunuzdur. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Teşekkürler tekrar.